Vallahi büyük de. Az önce çekemedim ya.
İp attım ucu kaldı da tarafta gücü kaldı.
Ne?
İp attım ucu
Ne?
Işığı açık kız.
kaldı da tarafta gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı, içimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı.
Köprüye çıkınca kimseye o zaman çekersin oğlum.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları.
Yoksa şimdi çukura düştü.
Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Dolunayı çekeceğiz diye çukura.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Ha şöyle ya.
Almayı yüke koydum da ağzını büke koydum. Almayı yüke koydum da ağzını büke koydum. Aldın yarı elimden, boynumu büke koydum. Aldın yarı elimden de boynumu büke koydum.
Elma suyu da almadım.
Ne?
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum kaldıramıyorum kolları.
Saat yedi olmuş ya.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları.
Anca oraya sekiz gibi varırız değil mi?
Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Hayda!
Hayda. Bak hani şöyle bir araba alsak çok iyi oldu değil mi? Şöyle B M W.
Egemen haydi de yaz sonra çekebilirsin bak.
Tam video da aa gördü gördü.
Hı. Ağaçlardan şimdi az daha öte gidince görürsün.
Hadi be.
Mezarlığın ağaçlarını geçince. Neredeyse o arada biraz yavaş git oğlum. Hı hı.
Herkes o Dolunay'ı sever ya Antalya'nın. Ah.
Anne şey ya, Allah yapıyor bunu anne. Ay resmen görüyoruz ya.
Ya Ay Ali Dürbün Muhammed. Okunu doksan bin ayet. Balıkta suya hasret, çarpı döner on üç. Çekiyor mu Egemen?
Çekiyor.
Ha. Resmini mi çekiyorsun kameraya mı?
Kamerayı çekiyor.
Bunun üzerine çıkın daha güzel çekersin değil mi?
İyi. Ha, şimdi çok güzel bak Egemen. Ha. Orta
Basbaya güzel görünüyor. Hatay'da da vardır ha. Kamera tabii ışığından ay parlıyor ya. Kameradan pek gözükemiyor.
resmini çek bırak.
Yok yok, videoyu çekin de daha iyi. Geçtiğimizi görürüz ya.
Gitti. Binalar geldi artık yeter.
Dur buradan gözükecek şimdi.